İran-İsrail sıcak çatışması da en fazla korkulan jeopolitik riskti.
Burada ilk faiz indirimi ne zaman gelir?
3500'e giden altının 1600'den geldiğini unutmamak lazım.
Haftanın stratejisinden herkese merhabalar. Ben Şenay Zeren. İsrail ve İran arasındaki çatışmalar derinleşerek devam ederken ABD gümrük vergilerinin dahi önüne geçti. Bütün dünya buradaki gelişmeleri diken üzerinde yakından takip ediyor. Diğer taraftan merkez bankaları haftasına başladık ve devam ediyoruz. Yurt dışında ABD Merkez Bankası'nın faiz kararı, yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı öne çıkıyor. Piyasalardaki gelişmeleri ve beklentileri bu hafta Meksa Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Taylan ile konuşacağız. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şenay Hanım, merhabalar.
Merhabalar. İsterseniz küresel taraftan başlayalım. Cuma günü Orta Doğu'da yeniden küresel riskler yükseldi. Diğer taraftan Trump'ın G7 zirvesini erken terk etmesi de tedirginlik yarattı. Yatırımcı tarafına baktığımızda da riskli varlıklardan güvenli varlıklara bir geçiş görüyoruz. Şimdi böyle bakarsak öncelikle jeopolitik riskleri nasıl değerlendirirsiniz? Sonrasında da bu volatilite sizce ne kadar sürer?
Yani volatiliteye esasında Trump başa geçtiğinden beri alıştık. Hani bu, ben hatta şey diyorum, Trump roller coaster'ında piyasalarda işlem yapıyoruz diye. O yüzden hani volatilite oldukça yüksek. Açıkçası bu İran-İsrail sıcak çatışması da en fazla korkulan jeopolitik riskti. O da gerçekleşti. Ama gördüğüm kadarıyla piyasalar oldukça sakin karşılıyor bunu. Hani bunu ister altın fiyatına bakın. Altın eski hani 3500 rekoruna da yaklaşmadı bile neredeyse. Dönüp hani petrolde bir hareket oldu. O işte İran'ın petrol tesislerinde bir sıkıntı olur mu ya da Hürmüz Boğazı kapanır mı diye bir sıkıntı vardı. O da birazcık gevşemişe benziyor. Özellikle dünkü Wall Street Journal'da hani İran tekrardan görüşmeye otururuz gibi bir haber de çıkınca piyasalar biraz daha sakinledi. Geçmişe de baktığımızda bu tür ortamların orta ve uzun vadeli portföy oluşturmak için çok önemli fırsatlar verdiğini görüyoruz. Yani bunu piyasaları takip etmeye başladığım zamandan bu zamana işte İran-Irak Savaşı'ndan da örnek verebilirsiniz. Daha yakın zamandan Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan da örnek verebilirsiniz. Orta ve uzun vadede kaldıraç kullanmadan, kredi kullanmadan yapılabilecek bir portföy alokasyon değişikliği için fırsat olduğunu düşünüyorum.
Yani orta ve uzun vade için aslında yatırımcı için belki de bir fırsat gibi değerlendirebiliyoruz bu süreçleri. Şimdi petrol tarafını biraz açalım istiyorum.
Özellikle ilk gün, yani Cuma günü çok sert bir tepki verdi. Sonrasında söylediğiniz gibi bir yumuşama var ama baktığımızda bir haftada da %11 değer kazanımı görüyoruz. Sizce fiyatlar buralarda kalıcı kalır mı? Ne bekliyorsunuz buradan? Bir taraftan da enflasyon tarafını sizce yükseltir mi küresel tarafta ve Merkez Bankası'nın faiz patikalarını sizce öteler mi? Ne dersiniz?
Geçen ay sizinle yaptığımız röportajda da belirtmiştim. Trump'ın oy aldığı kesimin hassasiyetlerine bakarsak, yani bu seçim başarısındaki seçmen kitlesinin hassasiyetlerine bakarsak iki tane ana hassasiyet ön plana çıkıyor. Bizde nasıl hani ekmek fiyatına bakılır ya da et fiyatına bakılır, Amerika'da da galon benzin fiyatına bakılıyor. Dünkü kurumların işte 100 dolar 120 dolara kadar ulaşan petrol hani olabilir tahminlerine bakacak olursak Amerika'da 3.25, yani 3 dolar 25 sent olan galon 100 dolara petrol çıktığı anda 4.2'ye gidiyor ve bu Amerikan enflasyonuna bir puana yakın bir ek katkıda bulunuyor. Onun için bu seçmen kitlesinin hassasiyetlerinden biri bu galon benzin fiyatı. Diğeri de mortgage ödemelerinin de ekstra yükümlülük getirmesi sebebiyle de 30 yıllık faizler. Daha önceki şeyde de 5'in üstüne çıkan 30 yıllık faizler hemen Trump'ın tarifelerde vesairede geri adım atarak piyasaları sakinleştirdiğini gördük. Bu sıcak çatışmada da hani petrol tesislerine bir şey olmaması, Hürmüz Boğazı'nın kapanması gibi bir şey şu an için gündeme gelmemesi bir miktar rahatlattı. Ama bu olmayacak diye bir durum söz konusu değil. Bu hani sıcak savaş durumu, hani bir tarafta Netanyahu gibi bir lider var. Öbür taraf yüzlerce yılın bir kültürel geçmişi olan bir İran var. Yani temkinli olmakta fayda var.
Şimdi yarın da ABD Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda ABD enflasyonu beklentilerin altında geldi. Ancak diğer taraftan Trump'ın Powell'a eleştirilerini de takip ediyoruz. Böyle baktığımızda ne beklersiniz? Nasıl mesajlar gelir? İlk faiz indirimi sizce hangi toplantıda gerçekleşir?
Ya Eylül ayından önce kesinlikle bir şey beklemiyorum. Tabii bu son jeopolitik riskle beraber petrol fiyatlarını da Fed yakından takip edecektir. Tarife belirsizliğine ek olarak. O yüzden hani piyasada da zaten beklentiler hani 2'nin altına doğru iki kere 25 baz puan faiz indirmenin altına doğru hareket etmeye başladı. Onun için hani burada Fed ekstradan bu jeopolitik riske ve petrol fiyatlarına da vurgu yapacaktır toplantıda diye düşünüyorum. Bir değişiklik yapmasını beklemiyorum. Zaten sabah şeye baktığımızda da Japon Merkez Bankası'nın aksiyonuna da baktığımızda orada da bir değişiklik olmadı.
Evet.
Önümüzdeki yıllardaki alım miktarlarını azaltarak devam edeceğini söyledi. Fed'den de risklere dikkat çekip herhangi bir değişiklik yapmayacağını, ne zaman indirebileceğini işaret etmeyeceği bir toplantı olacak diye düşünüyorum.
Peki. Perşembe günü de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Bu tarafta da işte Mayıs ayı enflasyonun beklentilerin altında gelmesiyle Haziran ayında acaba bir faiz indirimi gelir mi sorusu oluşmuştu.
Beklentiler de kuvvetlenmişti bir nebze. Sizin TCMB tarafında beklentiniz nedir? Sizce burada ilk faiz indirimi ne zaman gelir? Yani faiz indirim döngüsüne tekrar ne zaman başlanır?
Sizinle geçen ay yaptığımız röportajda benim beklentim Eylül'de yapılması gerekiyor demiştim. Bunu da işte swap hariç net rezervlerin daha yüksek seviyelere gelmesi gerektiğini düşündüğüm için söylemiştim. Çünkü geçtiğimiz faiz indirim serisine de Aralık'ta başlamak bence bir aylık süreçte de olsa erkendi. Şimdi de Merkez Bankası aksiyonlarına bakarsak gecelik fonlamadan, gecelik üst banttan fonlamak yerine haftalık repo ile fonlayaraktan şu an için ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini 46'ya çekti. O röportajda da belirtmiştim. Önce bu işareti Merkez Bankası'ndan görmemiz lazım. Ondan sonra faiz indirimini konuşalım diye. Bu hareketi gördükten sonra benim beklentim bu toplantıda herhangi bir oran değişikliğine gitmeyecek. Gösterge faiz oranından bahsediyorum. Ama asimetrik olan üst bandı simetrik hale getirip koridorun üst bandını aşağı çekecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki ayın enflasyonunu da görünce büyük ihtimal Temmuz'da bir faiz indirimine gidebilirler. Ama ben hala yapılması gerekenin Eylül ayında indirilmesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz hem bölgesel olarak hem iç siyaset olarak oldukça fazla şeye maruz kalabiliyoruz.
Evet.
İşte bu İran İsrail savaşı, hani pazar günü Amerika ile İran masaya oturacak derken bir anda böyle bir sıcak çatışma meydana geldi. Olası böyle durumlar maalesef hani coğrafya kaderinizdir derler ya, bizim coğrafyamızda oldukça fazla oluyor. O yüzden Merkez Bankası, yani Mart ayında gördük 60 milyar dolar rezervi neredeyse birkaç gün içinde geri verdik. O yüzden de hani rezervlerin daha yüksek seviyelere gitmesi, 100 milyarlara yaklaşması, net swap hariç net rezervden bahsediyorum bu arada, yaklaşması gerektiğini düşünüyorum ki ondan sonra da bu yurt dışında hala kısıtlı olan swapların açılıp piyasanın daha gerçekçi hareket etmesini, yabancının da rahatça gelip gitmesini, işte hisse senetlerine yabancı ne zaman gelecek diyoruz. Hani bu adımları atmadan gerçek para dediğimiz yabancının buraya gelmesi için çok erken. Onun için de rezerv seviyesini hazır turizm gelirleri de başlamışken ki Nisan ayındaki rakamları gördük. Oradaki artış fena değil. Şu an ben biliyorsunuz bir turizm bölgesinde yaşıyorum. Burada da baktığımda geçen sene kadar iyi olmasa da turizmde bir canlılık var. Onun için hani Eylül ayında yapmanın daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki.
Başlamanın daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki. Mehmet Bey, Orta Doğu'daki bu gerginliğe baktığımızda, petrol fiyatlarındaki yükselişe baktığımızda sizce bizim tarafımızda enflasyonu ve ekonomiyi nasıl etkiler?
Ya tabii ki 65 dolar olan bir petrolle şu anki geldiği seviyeler 73 dolarlar civarında. Bu bizim cari açık tarafında enerji maliyetleri sebebiyle bizi negatif etkiliyor. Hani Trump'ın politikası daha düşük fiyatlı bir petroldü. Bu da bizim yaptığımız hesaplardakinin oldukça altında bir petrol fiyatına götürmüştü. İnşallah yani burada Ulu Önder Atatürk'ün yurtta barış, cihanda barış sözünü de hatırlatarak inşallah bu olay bir an evvel sonuçlanır. Sivil halk daha fazla zarar görmeden piyasalarda tekrar kendi şeyine dönerler. Petrolün tekrardan 70 dolarların altına geldiğini görürüz ki bu da bizim ülkemizin ekonomisi açısından oldukça olumlu olacaktır.
Şimdi biraz da borsa konuşalım, borsa tarafına bir bakalım. Borsa İstanbul beklentilerin altında gelen enflasyonla bir yükseliş ivmesi yakalamıştı. Ama Orta Doğu'daki karışıklıkla hızlı geriledi ki
İsrail, İran füzeleri bize düştü.
<laughs> Evet, aynen öyle. Yani baktığımızda dünya endekslerinde en çok değer kaybeden endeks de oldu. Bu şekilde de öne çıktı. Bunun örneklerini daha önce de yaşamıştık, hepimiz biliyoruz. Öncelikle ben Borsa İstanbul'daki bu kırılganlık neden kaynaklanıyor diye sorayım. Sonrasında da beklentilerinizi rica edeyim.
Şenay Hanım, bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi bizdeki likiditenin düşük olmasından. İkincisi de tam faiz indirim serisi başlayacak, işte Haziran'da mı olur, Temmuz'da mı olur diye piyasa beklentiye girip de bu beklentiyi önden satın aldığı bir dönemde oldu. Onun için de tepki biraz fazla oldu. Hani dünyanın en çok kaybettiren borsası oluverdik bu olayda. Ana iki sebep bu. Bir tanesi büyük şirketlerde, işte bankalarda vesairelerde likidite bulabiliyorsunuz ama bazı 30 endeks hisselerinde bile böyle durumlarda likidite çok zayıflayabiliyor. İkincisi de dediğim gibi hakikaten tam piyasanın bu Mart'taki siyasi gelişme sebebiyle kaybettiği seviyeleri tam tekrardan faiz indirimi başlıyor diye satın almaya başladığı zamana denk geldi. Oradaki tabii alınan ekstra long pozisyonların da satılarak giderilmesi paniğiyle beraber kötü bir iki gün yaşadık.
Peki yıl sonu beklentiniz nedir Borsa İstanbul tarafında?
Açıkçası Şenay Hanım, şimdi öyle ya da böyle benim beklentim olan Eylül olsun, piyasa beklentisi olan Temmuz olsun, bir şekilde faiz indirimi başlayacak. Özellikle bu ayki enflasyon da destek verirse buna, ki birlere yakın bir rakam bekliyorum, destek verecek gibi duruyor. O yüzden biz yıl sonuna çok daha düşük bir Merkez Bankası faiziyle gideceğiz. Hazır böyle bir çalkantı da oluşmuşken ben yatırımcılara portföylerindeki hisse senedi ağırlığını her geri çekilmede bir miktar arttırmalarını tavsiye ediyorum. Bu aynı şey bireysel emeklilik birikimleri için de geçerli. İşte buraya kadar eğer para piyasası fonlarıyla geldiyseniz burada bir miktar kademeli olarak %40'lara 50'lere kadar arttırılacak bir hisse oranı önümüzdeki bir yıl faizlerin de geri geleceğini göz önüne alırsak, enflasyonun da 20'li rakamlara yanaşacağını bugünden itibaren bir yılda 20'li rakamlara yanaşacağını düşünüyorsak bu sabit getirilerin ve enflasyonun üzerinde oluşturulacak bu portföy işte 60 sabit 40 hisse deyin ya da 50-50 deyin, Bu portföyün sabit getirilere göre çok daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Ama burada yapılması gereken oluşan hareketlerde paniğe kapılıp satış veya ay tamam uçtu gidiyor deyip alımları panikle yapmak yerine sakin bir şekilde plan yapıp işte şu seviyeye gerilerse şu orana çıkacağım şeklinde bir plan dahilinde yapılması gerektiği ve ihtiyaç olmayacak bu bir yıllık sürede ihtiyaç olmayacak bir kaynakla bunun yapılması gerektiğini tekrar tekrar söyleyeyim. Kaldıraçlı ve kredili işleme de girilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani sadece İsrail, İran değil, başlı başına bir Trump fenomeni yaşıyoruz. Hani İsrail saldırmadan evvel akşam 8'de söylediğiyle İsrail saldırdıktan sonra bir saat sonra söyledikleri arasında tamamen birbirine zıt iki tane şey var. Hani Trump bunları çok kolay yapabiliyor. O yüzden de hani bu ortamda kaldıraçlı ve kredili işlemlerden hani bu savaşı da bile kenara koysak uzak durmakta fayda var diye düşünüyorum.
Peki, yılın ikinci yarısı için hangi sektörleri öne çıkarırsınız?
Tabii ki şimdi bir faiz indirim serisine başlayacaksak enflasyonda müsaade eder, rezervlerde de istenilen seviyelere gelirse burada faiz indirimine hassasiyeti olan sektörler ön plana çıkacak. Tabii ki bunun başında bankacılık, gayrimenkul ve bunlara bağlı olarak da holdingler geliyor. Ben ulaştırma sektörünü de beğeniyordum ama burada ulaştırma sektöründe bir miktar daha petrol fiyatlarının nereye gideceğini görmek lazım. Ama şu an için zaten bu soru işaretleriyle ulaştırma sektörü daha da ucuz hale geldi. Bu tarafta bir rahatlama olması durumunda ulaştırma sektöründe beğendiğim sektörlere ekleyeyim.
Peki, fon tarafı için neler söylersiniz Mehmet Bey? Bu tarafta en beğendiğiniz hangisidir? Mesela faiz indirimlerinin başlaması halinde fon tercihleri nasıl değiştirilmeli?
Yani tabii burada yatırımcıların büyük bir kısmı hareket esnekliği de sağladığı için mevduat yerine para piyasası fonlarını tercih etti. Tabii bu yayının başından beri konuştuğumuz beklentiler paralelinde bu para piyasası fonlarından bir miktar hisse senedi fonlarına doğru kademeli olarak geçiş yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu süreçte tabii hisse senetlerini riskli bulan yatırımcıların sabit getirili, orta vadeli borçlanma araçları fonlarına da kayması söz konusu olabilir. Çünkü faizlerin aşağıya gelmesiyle beraber orada da bu senenin yıl başından işte Mart'ta yaşadığımız olaya kadar da gözüldü bu. Yatırımcı ona da alıştı. Faizler düşüyorsa bu fonlara geçmenin ekstra kar getireceğini, sermaye kazancı getireceğini de gördü. Hani oradan bir pratiği de var yatırımcının. Bu fonlara da bir miktar kayış olabilir. Yani para piyasası fonlarından bir miktar bu orta vadeli sabit getirili fonlara, borçlanma araçları fonlarına bir miktar da hisse senetlerine kayış olabilecektir önümüzdeki dönemde diye düşünüyorum.
Peki yatırımcılar için öyleyse nasıl bir portföy sepeti oluşturursunuz? Oransal olarak alabilir miyiz sizden?
Yani bu sürecin sonunda önümüzdeki 1-2 aylık dönem içinde hisse senedi oranlarının %40'lara kadar yükseltilmesini demin açıkladığım sebeplerden dolayı önümüzdeki bir yılda sabit getirili kısımdan daha iyi getiri elde edeceğini düşünüyorum. Ama sabit getirili kısmın da sıfırlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Burada bu faiz indirim süreci başlarken borçlanma araçları fonlarına da bir 30, para piyasası fonlarında da bir 30 olaraktan böyle bir sepet uygun geliyor. Tabii bunu söylediğim anda yatırımcılar ya hiç mi döviz almayalım diyecekler. Bu süreçte TL'nin reel değerlenmesinin devam edeceğini ama önceki dönemlerdeki gibi %3, %4'lük bir değerlenmeden %2, %1'lik bir değerlenmeye geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu programın saç ayaklarından bir tanesi de TL'nin dövize göre daha reel anlamda değerlenmesi olduğunu da unutmamak lazım. Bu rezervleri en fazla topladığımız dönem bu Türk lirasının dövize göre %3, %4 kazandırdığı, yatırımcıların kafasında belli bir süre sonra şeyi hatırlayalım. Yerel seçimlerden önce hani yine sosyal medya patlıyordu. Dolar çatlayacak, şöyle olacak, seçim sonrası böyle olacak diye. Hatta o gün bir attığım tweetten dolayı Merkez Bankası 5 puan faiz arttırdığı gün attığım bir tweetten dolayı linç yedim. Yani hani doların bundan sonra değer kazanamayacağını, çünkü hani aylık faizin Amerikan faizi kadar olduğunu söyledim. İşte hani söylemeyeyim söylenenleri ama hani gelip seni orada buluruz diye yazan bile oldu yani. Ama matematiği önünüze koyduğunuz zaman elinizde tuttuğunuz paranın yıllık faizi kadar aylık faizi olan başka bir para biriminin bu sonucu vermesi gayet normaldi. Ama dediğim gibi hani önümüzdeki dönemde bu reel değerlenmenin para hareketlerine göre değişmek üzere %2'ye yakın, %1'e hani çıkış olduğu zaman aylık %1'ler civarına inecek bir döneme geleceğiz gibi geliyor.
Peki. Son soru.
O yüzden de hani döviz cinsi varlık çok düşünmüyorum. Altın tarafına bakacak olursak hani en korkulan jeopolitik risk gerçekleşti. Altın en yüksek seviyesini görmedi. Bunun da sebebi tek taraflı pozisyonlanma çok fazlaydı. Merkez Bankası alımlarında bir duraksama olursa da altının reel olarak geri geleceğini, yani 3000 dolarlara doğru bir hareket yapabileceğini onsun düşünüyorum. Burada da şeyi hiçbir zaman unutmamak lazım. 3500'e giden altının 1600'den geldiğini unutmamak lazım diye düşünüyorum. Burada tarife, yani o Trump roller coaster'ının, tarife olaylarının vesairenin de etkisi var. Hani orada da bir miktar yumuşama oldu. Bu jeopolitik riske rağmen şu an 3380 dolarda altın. Hani o tarafta artık biraz biraz doygunluğa ulaşıldığını, biraz biraz pozisyonların azaltılmaya başlandığını görüyorum. Onun için hani altın tarafında çok pozitif değilim.
Öyleyse altın tarafı için yıl sonuna kadarki sürece baktığımızda artık gidecek çok da yeri yok diyebilir miyiz?
Bunu tabii Şenay Hanım ben şu an için böyle öngörüyorum, ancak merkez oluşacak ülkeler arası politik gelişmelerle merkez bankalarının tekrardan bir altın alımına hız vermesi durumunda yani bu söylediğim senaryonun en büyük riski bu. Hani Çin'le Amerika arasında oluşacak bir ekstra gerginlikte Çin Merkez Bankası'nın alımları arttırması, işte Amerikan tahvillerinden azaltma yoluna gitmesi bu söylediğim senaryonun en büyük riski.
Peki. Şimdi son sorumuz finansal okuryazarlıkla ilgili biraz da. Siz de aslında yayının başından beri ara ara bahsettiniz ama şimdi bir toparlarsak ne dersiniz? Yatırımcılar böyle zamanlarda nasıl hareket etmeli? Risk ve fırsat olarak neler çıkar öne?
Yani benim piyasanın içinde olmayan, piyasayı kendi işinin yanında takip eden yatırımcılara her zaman önerdiğim bu panik ortamlarında hisse senedi portföylerinde veya faizlerin çok yükseldiği ortamda devlet tahvillerine veya özel sektör tahvillerine ekstra pozisyon yapmaları ve bu pozisyonları orta ve uzun vadeli yapmaları yönünde oluyor. Bunu tarih hep bize gösterdi. Bu dönemlerde yapılan portföyler 2001 krizinin en şey olduğu günlerde alınan hisse senetlerini 5 sene 6 sene tuttuğunuzda dolar bazında 7 kata varan getiriler elde ettiniz. Bunu her bu panik dönemlerinde işte dediğim gibi bu 7 katta olmasa ama bile yine de sabit getirili enstrümanlara göre çok fazla getiriler elde edildi. Burada yatırımcıların yapmaması gereken kredi kullanmamak, kaldıraç kullanmamak ve panik dönemlerinde portföylerindeki riskli varlıkların oranını arttırmak olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız ve katılımınız için. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim Şenay Hanım.
Sağ olun. Bu hafta Meksa Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Taylan ile beraberdik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.